Evet sayın seyirciler, ilk maçımızda F C Alicio ve Ubito City karşılayacak. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ve ilk düdük geldi. Şimdi Ronaldo koşuyor. Ara pası Morientes. Morientes, Morientes Bruno Fernandes'i gördü. Bruno Fernandes şut. Top dışarıda, out. Şimdi Morientes, Bruno Fernandes, Bruno Fernandes tek pas Kimmich'e doğru. Kimmich, Kimmich tek koşuyor. Kimmich, Kimmich. Kaleciyle karşı karşıya aşırtma şut. Top ağlarda gol. Kimmich attı. Messi pas, Pogba şut. Top dışarıda. Haaland koşuyor. Haaland kaleci geçti. Boş kale gol. Durum bir bir. Şimdi top Ronaldo'nun ayağında. Berto'nun kaleden çıktı. Top Haaland. Haaland kafa gol. Ama ama hakem bayrağını kaldırdı. Messi, Messi uzaktan kaleye baktı. Messi nasıl attı onu? Messi. Görüntüler ikinci yarıdan. Paul Pogba kaleye baktı ve mükemmel gol. Mükemmel gol Paul Pogba'dan ve skor şimdi iki iki oldu Paul Pogba'nın golüyle. Alexander Arnold koşuyor. Ramos topu çok güzel kayarak aldı ve topu uzattı. Haaland'ın koşusuna doğru. Haaland, Haaland, Haaland koştu ve top direkten dışarı çıktı. Ve Neymar topu aldı. Ve Ricardo Quaresma'ya geçti Neymar. Neymar şimdi gidiyor. Neymar, Neymar, Neymar gole mi gidiyor yoksa? Neymar, Paul Pogba karşıladı onu. Orta. Alexander Arnold ters vuruşa gol. Kendi kalesine attı Alexander Arnold. Manuel Neuer onu teselli ediyor. Şimdi Haaland. Haaland koşuyor. Haaland. Haaland tek mi koşuyor? Delek de geldi ama Delek de geçti. Haaland. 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 Kaleci çalım attı, yerde kaldı. Ama penaltı yok. Ve maç bitiyor.